Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz bu kamyon kapağı sorusunu çözüyor olacağız. Şimdi arkadaşlar burada bir kapağımız var. Kapağımız görüldüğü gibi kamyonun kasasına kapanmakta. Buradaki D noktamız hareketli bir noktaymış. İçeriye doğru kırılan bir yapıya sahip arkadaşlar. BD ve DC parçaları da birbirlerine eş uzunlukta, kalınlığı önemsiz iki oynar parçaymış arkadaşlar. D noktası içeriye doğru hareket ettiği için haliyle bu parçalar da hareket etmekte. Birbirlerine eşit oldukları için BD ve DC birbirlerine eşit olacak şekilde 5'er birimdir diyebilirim. Çünkü BC 5 santim. O halde şekil 2'de de B üssü G mesafesi ile GC mesafesi yine birbirlerine eşit ve 5'er birimdir diyebilirim arkadaşlar. Evet, 5'er birim olduklarını söyledik. Şimdi bunun dışında B üssü noktası şekil 1'deki B noktasının son konumudur. Yani hareket neticesinde geldiği nokta burası. Şimdi benim aklıma şöyle bir soru geliyor burada kendi kendime. Acaba bu B üssü noktası kapak tam kapandığı zaman C noktasına örtüşecek midir? Yani tam olarak üstüne gelecek midir? Bunun olması için buradaki A, B üssü C üçgeninin bir ikizkenar üçgen olması lazım. Yani A, B üssü ile AC'nin birbirine eşit uzunlukta olması lazım. Acaba gerçekten bu üçgen bir ikizkenar üçgen midir? Şimdi bunun arayışına girmem gerekecek. Buradaki G noktası şekil 2'deki A, B üssü C üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Dolayısıyla A'dan ve G'den geçen şu mavi parçayı çizersem kenar ortay olması lazım. Ve gitmiş olduğu B üssü C parçasını da iki eş parçaya ayırması gerekiyor. 4 birim 4 birim olacak şekilde. Ve ayrıca arkadaşlar bu içerideki yine maviyle boyamak istiyorum bunu da. Bakın B üssü GC. Evet, B üssü GC üçgeni. Burada şu an boyamış olduğum bu üçgene dikkat ederseniz ikizkenar bir üçgen. Tepeden bir parça geliyor. Bu noktaya da F demek istiyorum. GF arkadaşlar dikkat ederseniz kenar ortay. İkizkenar üçgende kenar ortay çizdim. Tepeden geliyor. Taban iki eş parça ayırmış. O zaman bu aynı zamanda bir yüksekliktir arkadaşlar. Baktık ki A, B üssü C üçgeninde AF bir yükseklik. Aynı zamanda kenar ortay. O halde bu A üssü A, B üssü C üçgeni bir ikizkenar üçgendir diyorum arkadaşlar. Ve bu parçalar birbirlerine eşit uzunlukta olduğunu söyleyebilirim. Evet. Bunu söyledikten sonra da içerideki GFC üçgene dikkat ederseniz arkadaşlar. İçerideki GFC şu üçgenimiz. Şu an tarıyorum bakın. Bu üçgen 3, 4, 5 üçgenidir arkadaşlar. Haliyle GF mesafesi 3 olması gerekecektir. Bunun dışında ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığıyla bu köşenin karşısındaki kenarın orta noktasına olan uzaklık arasında bir ilişki vardı. K'ya 2K oranı vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla GF 3 olduğu için GA da 6 birim kadar olacaktır. Haliyle biz buradaki AF mesafesini yani B üssü C kenarına ait olan kenar ortayı 9 olarak tespit etmiş olduk arkadaşlar.
AF mesafesi 9. Soru da bize zaten AB üssü C üçgeninde B üssü C kenarına ait olan kenar ortayı soruyor. Yani AF uzunluğunu. Dolayısıyla cevabımız da arkadaşlar 9 olmuş oluyor.